Merhabalar, gene ben. Evet, çünkü sizlere e, Mars ile Satürn arasındaki zorlayıcı etkiyi anlatacaktım. yirmi dört Ağustos'ta gerçekleşecek olan unuttum ve bunu söylemek zorundayım paylaşımımdan e, bakarsak eğer. Yani e, yirmi dört Ağustos günü Mars ile, ile Satürn arasında zorlayıcı bir etkileşim var ve bu hafta başladı. Kavgalar olabilir. Satürn biliyorsunuz dersler veriyor. Mars ise zaten neydi? Ee, savaşçı bir gezegendi. Mars ve Satürn'ün Satürn'ün bu zorlayıcı etkileri hayatın her alanında, kişisel bazda da özel ilişkilerde de çok etki edebilir. Yani Satürn zaman zaman koyar. Bir hedefimiz var, hayır onu şimdi sen yapamıyorsun, zamana yaydım diyecek. Ya da işte zorlayacak seni, önüne hep engeller koyacak, yapılamayacak o. Engellenmiş hissedebilirsin. Bunun için ne yapmalıyız? Daha fazla çaba sarf etmememiz, e, önümüzdeki engelleri aşmak için açının etkisi sekiz dokuz gün, yani onu geçmesini bekleyebiliriz ya da illa olması gerekiyorsa iki katı enerji de harcayabilirsiniz. Daha cesur, daha makul, daha e, yani sakin olmalıyız. Rekabet içeren konulardan uzak durmalıyız. Ee, ve tabii ki Mars'ın olduğu yerde patlamalar, şiddet, terör eylemleri, Satürn'ün de olduğu yerde bunlar olabiliyor maalesef. Bu açı dünyada da bunu gündeme getirebilir. yirmi beş Ağustos'ta ise, ise Merkür ve Uranüs arasında olumlu etkileşim eş zamanlı olarak hayatımızı değiştireceğimiz bir kararlar bize verdirebilir, bir farkındalık yaratabilir. yirmi altı Ağustos'a gelince de Venüs ile Jüpiter arasında böyle e, yine yani bir etkileşim var ki sosyal ilişkileri çok etkiliyor. Abartılı durumlar, aşırı, be, aşırı beklentiler, gereksiz tutumlardan hep uzak durmamız gerekiyor. Yani böyle bir hafta geçireceğiz. Hem olumlu hem olumsuz olan bu haftamızda denge, idrak, iradeyi koruyan, sevgide kalan, bakın her zaman söylüyorum, paçayı kurtaracaktır. Yani öfkesini yönetemeyen, dengesiz, kibirli insanlar bu haftayı çok zor deneyimleyebilirler. Ee, ve sanatla uğraşan kişiler e, Neptün yirmi sekiz Ağustos'ta Venüs ve Neptün arasındaki olumlu etkileşimi kullanabilirler. E, ikili ve sosyal ilişkilerde de romantizm rüzgarları esebilir diye notlar aldım ve bir yudum alıyorum. Gerçekten de İnsanlar bazen videoların altına yorum yapıyorlar. Benim ta- sevgili takipçilerim diyorlar ki Neslihan abla iyi çıkıyor, iyi çıkıyor ama olmuyor. Şimdi neden olmuyor? Çünkü sen harekete geçmiyorsun. Şimdi Mars'ı geliyor, Satürn'ü geliyor. Ee, yani seni böyle o kadar sarsıyor, Uranüs'ü geliyor üstüne üstüne. Sen hala aynı kişi olacak. Hayır, onu seviyorum ama çok seviyorum, bekliyorum dersen bir değişim olur mu? Olmaz. Ya da evinde oturuyorsun, sosyal bir alana açıl. Canın sıkılıyor veya çık gez, yani bir araştırmalar yap. Ee, güven, güvenebileceğin insanlarla buluş, bir kahve iç gibi gibi önerilerde bulunabilirim. İnsanlar çabalamazsa gerçekten hiçbir şey olmuyor. Evet, sizleri seviyorum ama sakın öfkeyle kalkmayın. Öfkeyle kalkan zarara oturur. Sevgili e, takipçilerim diyeyim artık, biblolarım diyeyim. Sevgili biblolarım. Instagram hesabım Neslihan Şirin'e de hep öyle diyorum. Sevgili biblolarım, canlarım. <laughs> Evet, oradan da takibe gelin. Hadi gelin buradan oraya gidelim. Çünkü ben şimdi orada bayağı bir kaynatacağım. Bir çekiliş yapmıştım. Tarot okuması. Orada öyle şeyler de yapıyoruz ve insanlar tarot okuması veriyorum. Sizleri çok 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 seviyorum. Gerçekten e, çok anlayışlısınız. Bir tanesiniz yani. Çok güzel dilekler. Ay yine ağlayacağım. Çok aşırı güzel dileklerde bulunmuşsunuz. Ben bunu e, gerçekten bu sevgiyi hak ettim herhalde ki bu insanlar beni sevdi diye düşündüm ve ağladım gerçekten. Hep videolarımda onun için ağladım. Asıl e, o sevgiyi sizler hak ediyorsunuz. Hoşça kalın.